Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve Modsuz Minecraft Survival videomuzun on ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Minecraft arkadaşlar en son arkadaşlar kaçıncı bölümde kalmıştık? on ikinci bölümde kalmıştık. En son demir farmı ve şu demir farma giden bir yol yapmıştık arkadaşlar. Güzel bir yol, kısa bir yol aslında arkadaşlar. Artık demirle ilgili sıkıntımız yok arkadaşlar. Yavaştan arkadaşlar yeni bölümümüze geçelim. F beş diyelim, bir, bir aşağı doğru bir inelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu bölüm ne yapıyoruz? Bu bölüm Minecraft'ta arkadaşlar Nether'a gideceğiz arkadaşlar. Nether'a gideceğiz ve artık şu köylüleri ısırttırma vakti geldi. İksir işlemlerine geçelim arkadaşlar. Nether'a gidip Nether'da e, Nether kalesi arayacağız arkadaşlar. Tabi gitmeden önce arkadaşlar öncelikle bir ekipmanlarımızı bir kontrol ediyoruz. Bu şekilde uzun menzilli koruma, e, ateş koruması sadece bir tane var ve tüy düştüğümüz var. Ateş koruması da lazım olacak ama ateş koruması büyümüz yok arkadaşlar. Olsun, sıkıntı yok. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Birazcık meşale falan yapalım. Biraz yemek alalım. Biraz blok alalım. Bir Nether için hazırlık yapalım arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar Nether için yola koyulalım arkadaşlar. Hazırlandık arkadaşlar bu şekilde ve bir crafting table, biraz da odun aldım arkadaşlar. Meşe kütüğü daha doğrusu. Ve biraz da meşale yaptım ve bir stack kumpir de aldık arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde Nether, Nether için yola çıkalım arkadaşlar. Öncelikle tabi uyuyalım çünkü e, akşam olmaya başladı. Daha sonra giderken Nether'a gece gitmeyelim ama büyük ihtimal gece de gelme ihtimalimiz var. Neyse fazla konuşmayayım, hemen yola çıkalım arkadaşlar. Bu eski evimiz, tarlamızın oradaki eve, evin yanında bir portal var işte gördüğünüz gibi arkadaşlar. Oraya gidip orada o portaldan geçeceğim. Umarım e, zor bir Nether kalesi arayışı geçirmeyiz arkadaşlar. Daha kısa zamanda geçe bulursak çok güzel olur arkadaşlar. Neyse bir geçelim bakalım. Evet, Nether'ımıza geldik. Kasıyor biraz ilk başlarda. Oo, biz bir yol mu yapmıştık lan? Unuttum tabii ki de. Lan ne zamandır Nether'a gelmiyoruz. Hatırladım birazcık. Buradan giden yol galiba nereden nereye gidiyordu? Yanılmıyorsam ışık taşı aramaya gidiyorduk buradan arkadaşlar, yanılmıyorsam. Hop, burada videoyu durduruyorum arkadaşlar. Öncelikle e, kesinlikle kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz benim için çok önemli. Yorumlarınız benim için çok önemli arkadaşlar. Ve videoyu kesinlikle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Ve videoyu sonuna kadar izlemeyi kesinlikle ve kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Çok şey istiyorum ama o destekleriniz benim için çok önemli. Çünkü arkadaşlar her gün belki on iki saate varan editlerle uğraşıyorum arkadaşlar. Fazla uzatmadan tekrar videomuza hemen geçelim arkadaşlar. Yani iskeletler her türlü diyorlar gelin beni öldürün. Yani her türlü bir iskeletleri öldürmek zorundayız. Kaşınıyorlar çünkü. Hayır. Hemen şuradan F üç yapalım arkadaşlar. Nerede olduğuna bir bakalım. yetmiş üçe sekiz yüz elli dördüncü koordinattayız. Burayı kaybetmemek için açtım arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde öncelikle bir Nether aramasına gitmeden önce şöyle bir dümdüz gitsek acaba burada mı arasak? Bence bir dümdüz gidelim. Burayı daha sonra şey yaparız. Arkadaşlar sonunda Nether kalesi buldum. Nasıl buldum diyeyim, anlatayım size arkadaşlar.
Ölmeyelim de şöyle bir bakalım. Tamam. Şu an bin kırka arkadaşlar iki bin üç yüz seksen dörtteyiz. Nasıl buldum arkadaşlar? Şöyle arkadaşlar e, ilerledim ilerledim. Replay modu aç, açıp o şekilde baktım ve bu şekilde buldum arkadaşlar. Replay modda geze geze. Şimdi burayı kırıp içeri girmek istiyorum ama çok dikkatli olmamız lazım bu bölüm. Yani bu bu sefer e, yani bu Nether Kalesi'nde ne arayacağız arkadaşlar? E, Wither iskelet kafası arayacağız. Arayacağız. Tabii onun önemli değil yani şart. İlla onu bulacağız diye bir şey yok. Ama bulursak çok iyi olur. Ve başka ne yapacağız? Buraya bir çıkış yolu da yaparız. Olmadı. Ee, bir de arkadaşlar ne yapacağız? Ee, bu iksir için e, mantar falan bulacağız. Blaze avlayacağız. Bu şekilde güzel bir bölüm geçireceğiz arkadaşlar. Şimdi içeri bir atlayalım. Keşke biraz blok elde etseydik. Şöyle biraz blok alalım arkadaşlar. Sağdan soldan ve ilk mantarlarımızı bulduk. Biraz da loot yapmamız. Ama arkadaşlar bayağı bir bastion gördüm ya. Bayağı bir bastion gördüm ama bir türlü Nether kalesi zar zor buldum. Tamam yeter bu kadar. Ee, kaç stack oldu? Bir stack'ten fazla oldu. Tamam yeter. Şimdi sağımıza solumuza dikkat ederek şöyle bir girelim, şunları bir toplayalım. Şöyle nether e, wart. Bunlar nether wart değil mi? Nether yumrusu daha doğrusu. Tamam. Şurayı da toplayalım. Daha sonra bunların farmını yaparız. Farmı ya da tarlasını yaparız arkadaşlar. Biraz kuma ihtiyacımız olacak. Onu da alırız daha sonra. Evet burada bir tane ne buldum? Sen gel bakayım buraya bakayım. Bir tane wither iskelet buldum arkadaşlar. Şimdi bunu bir bakalım düştü mü? İnşallah düşmüştür. Tabii ki de düşmedi ya. Neyse biraz daha yolumuza ilerleyelim. Yolumuzu nasıl yapalım? Geçtiğimiz yolları şöyle tavana şey koyarak, hatta bundan bile değil, meşale koyarak gidelim. Lan tavuk sesi geliyor lan. Lan tavuğun ne işi var burada? Allah aman Allah'ım tavukçuk. Lan senin ne işin var lan burada? Arkamızdan şey gelmesin de. Tavuk sizce ne için burada olabilir arkadaşlar? Yorumlara yazar mısınız? Ben hiç bilemiyorum tavuğun burada neden olduğunu. Oo bayağı büyük büyük kaleymiş. Şöyle aşağı doğru mu gidelim, buraya doğru mu gidelim? Şöyle bir buradan gidelim arkadaşlar. Biraz loot da yapsak çok güzel olacak. Lan ya oğlum bak ben seni vurmak istemiyorum. Gel buraya. Sende bir delme de var. Tek seferde ölürsün öyle. Buradan bir cacık çıkmadı arkadaşlar. Biraz daha bu taraftan gideyim. Diğer taraflara bir bakayım. Ve sandık arkadaşlar. Bir sandık, hatta iki sandık buldum. O elmas, altın ve altın zırh. Pardon, altın at zırhı. Şurada bir tane daha var ve sağa sola dikkatli bir şekilde bakıp. Lan bir şey yokmuş ki. üç elmasımız oldu. Çakmak taşı ve nether yumrusu. Blaze sesi geldi. Blaze sağ tarafta kalıyor. Blaze. Onu Blaze'i hemen almam lazım. Nasıl? Şu yukarı çıkabilir miyiz? Çıkarız ya. Evet, Blaze'i bulduk orada. Hayır, düşürecek bizi çabuk. Nerede bu? Arkada kimse var. Oo, Blaze spawner'ı. Lan sıkıntı yok, sıkıntı yok. Gel buraya. Çok iyi. Alevlerin içinde gelişimini de yaptık arkadaşlar. Burada bayağı bir kasılabiliriz şöyle. Ama tabii ki de zırhlarımız ölecek. Tamam, bu da öldü. Hızlı bir şekilde yemeğimizi yapıp hızlı bir şekilde öldürmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yoksa canımızı bayağı azalttılar lan. Tamam, çok güzel kasıyoruz be. Şu andan kaç tane? on iki tane oldu şu andan.
Arkadaşlar bir stack e, blaze çubuğu kastım. Şimdi buradan ooo bayağı spawn olmuşlar. Burayı artık daha ilerleyen bölümlerde değerlendirebiliriz. Spawn e, şey ne diyorlar onun ismi? Farm yapabiliriz arkadaşlar. Kaçmamız lazım ve maalesef kalkanımız da kırıldı. Bu ne anlama geliyor? Çok kötü anlamına geliyor arkadaşlar. Birazcık bu Nether e, kalesinde ölmeden lootlamaya çalışacağım şeyi. E, Nether kalesini. Umarım ölmem. Hayır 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 hayır. Oğlum orada da mı var spawner? Hemen onu öldürmem lazım yoksa biz nane yeriz. Tamam, onu da öldür. Kaç tane? Bir tane. Bazılarından bir tane çıkıyor. Bazılarından hiç çıkmıyor. Bazılarından da dört beş tane çıkıyor arkadaşlar. Biraz beni orada deli etti açıkçası. Ee, neyse. Şimdi bu o bayağı düz bir yol. Bu mantarlardan biraz alalım şöyle. Oh my god. Oh my god. Oy arkadaşlar. Ee, az önce olayı büyük ihtimal size göstereceğim. Aşağı düştüm. Blaze yüzünden yanılmıyorsam ve Ee, az kalsın ölüyordum. Çok riske atmayacağım. Yeter bu kadar bence. Buradan nasıl çıkacağız onu da bilmiyorum. Bayağı büyük bir kale. Burayı not aldım arkadaşlar. Ee, notlarıma göre kaçta şurası? Bastion'dan bir tane daha aldım. Nether Kalesi bin yüze iki bin dört yüz arkadaşlar. Bir dahaki sefere de buraya geliriz. Bence gidelim bir iksir e, tezgahı kuralım ve iksirlere başlayalım. Bu seferlik böyle olsun arkadaşlar. Nether Kalesi'nde biraz bayağı da lootlandık aslında. Blaze çubuğu falan, e, Nether yumrusu falan, e, kırmızı mantar. Bunları güzel bir tarlasını yapalım. Güzel bir bölüm olsun arkadaşlar. Ve biraz da elmas, biraz da sandık açtık arkadaşlar. İki tane sandıktan bunlar çıktı. Bir tane de kömürümüz var. Oradan da ışık kaynağı yaparız. Bu şekilde arkadaşlar yol alalım bir eve gidiş için arkadaşlar. Buradan çıkmam lazım ve eve varmam lazım artık. Yoksa öleceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar portala giderken yolun ortasında ne gördüm? Bir bastion arkadaşlar, buradaki bastion oluyordu değil mi? Tam olarak ben de bilmiyorum ama bastion diyordular en son, bilmiyorum tam olarak yine, yine de. Bir kere öldüm arkadaşlar. Şöyle bir ilerleyeyim yavaştan. Şunlar canı az olan e, tekrar dirildim. Geldim buraya ve onların içinden geçtim öldürenlerin. Şu piglinleri öldürdüm. Onlar da beni öldürmüştü ve tekrardan geldim. Şöyle gidip köylülerden birazcık e, sıfır set aldım. Bir tane de kalkan aldım arkadaşlar. E, yolumuza bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen şu bastion'ı düşündüm biraz, acaba eve gitmeden şey yapayım mı diye, lootlayayım mı diye. Umarım ölmeyiz arkadaşlar. Bakalım nasıl bir ilk ilk bastion bu arada. Hayatımda Minecraft oynadığım, oynadığımdan beri. Bakalım bir nasıl bir şey yapacağız. Bu arada diyorlar altın giyersen sana saldırmıyorlar diye. Onu tam olarak bilmiyorum. Tabii bir crafting table yapıp denemek istiyorum. Altınımız var zaten. Şöyle bir altın kask miğfer arkadaşlar. Altın miğfer giydim. Umarım kask yani arkadaşlar. Yani eski eski adıyla o da. Umarım e, saldırmazlar. E, Duyduğum kadarıyla. Şimdi bu Bastion'a nasıl gireceğiz? Aha. En sağlamları geldi galiba bu. Gel bakayım, neredesin? Aha, hepsi düştü. Toplanın lan, toplanın lan. Oha, ölmüyorlardı lan. Hayır hayır hayır. Lan kazmayla vuruyormuşum ya. Harbi ölmüyorlar lan. Hayır hayır, tamam tamam. Oy, bir kere daha vursa öleceğim. Oğlum bunlar bayağı zormuş lan. Ne düşürüyorlar? Hiçbir şey de düşürmüyorlar yani. Allah'ım. Şöyle, şöyle bir kırsak. Şu içerideki lootları alıp direkt kaçmak istiyorum aslında. Şu an F üçe basıyorum. Neredeyiz? bin yüz elliye yetmiş beş. Biraz daha düz gidersek zaten sekiz yüz elliye gelirsek eğer arkadaşlar portala çıkacağız. Onun için böyle bir etrafı sağa sola kolaçan edeyim. Ölme gibi bir durumumuz da var maalesef. Hatta üstten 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 bence üstten lootlamaya başlayalım. Sözde kaskı takınca saldırmıyordular ama saldırdılar bana. Oğlum nasıl bir yer lan bu? Oo, orada bir sürü kişi var. Pis, pis. Oo, burada sandık var. Oraya gitmek istiyorum hemen yavaştan şöyle. Sinsi sinsi. Bunu kırayım. Aa, üstte bir var lan. Acaba bunlar spawn oluyor mu? Evet, bir demir şablonu buldum. Hızlı bir şekilde yukarı tekrardan çıkmam lazım. Oo, çok iyi lan. Bir de altın havuç buldum. Birkaç tane. Kaybolma laneti almayacağım. Demir bloğu var bayağı da. Şöyle bir onlarda da bunlarda da on iki tane arkadaşlar. Biraz envanterımızda boş alan yapalım. Zaten geldik sayılır. Ee, gerek yok şu e, nedir ne diyorlar netherrack'lara. Şunu da aldık. Üstte kimse gözükmüyor. Umarım gelmezler. Şurada bir tane daha loot var, onu şöyle burayı biraz açmam gerekiyor tabii. Üstte daha rahat çıkabilmem için. Eyvah, beni fark ettiler. Hızlı şekilde bakalım, başka bir tane daha var. Çok iyi. iki oldu. Bunlar ne? Yıldız karataş. Ya aslında şuraları şöyle gelemeyebilirler. Tamam. Burada ne var? Bir ooo. Spektral ok. Şunları hemen atıyoruz şöyle. Bir spektral ok. Bir de magma kremi alalım. O bayağı bir spektral ok. Bunlar ne işe yarıyor? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Oy, korkuttun lan beni. Tam başka bir şey kalmadı. Şunları da aldık mı? Tamam. Tamam, buraları full lootladık. Şimdi şu karşıya hızlı bir şekilde geçmek istiyorum. Şurayı zaten lootlamıştık. Burayı da hemen alalım böyle. O bir arbalet. Bence arbaleti de alalım. Çünkü arbalet çok işimize yarayacak. Büyü basarız arbaletimize. Burayı lootladık. Başka yer var mı acaba? Bakalım ne verecek? Alt, eline bir altın verdim. Oo, bir şey verdi. Niye bana vurmuyor bu? Arkadaş mı olduk acaba bununla? Oh my god. Domuz burnu süs, bu, burnu zırh süslemesi. Şunlar için zırh, malzemeler, külçeler ve kristaller. Hmm, my god. Bana bir ateş topu verdi arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor hiç bilemiyorum. Şöyle bir şey yaparsak. Bakalım. Oo bayağı. Oo, bunlar oraya sıkışmış. Çok iyi o zaman. Aslında böyle bir yavaştan şöyle bir girebiliriz aşağı doğru. Nerede? Burada sandıklarımız vardı değil mi? Şöyle atlaya atlaya. Lan ne yapıyorsunuz ne? Vur bakayım. Oğlum bunlar çok güçlü lan, bu siyah olanlar var ya. Altın kemer. Neyse tamam, bunların hepsini aldık. Bu, bu, bu seviyede bence bir şey var. Lan bu ne ses lan? Aha burada da var. Kaç vuruyor bu? Lan bu dik ne yapıyorsun ne? Al bakayım. Ne vereceksin bana? Ne verdi lan? Oo, iksir verdi. Ne iksir lan bu? Acil bana bunun ne olduğunu söyle. Patlayıcı ateş direnci iksiri. Ha, ateş direnciymiş. Burada bir sandık var. Onu hızlı bir şekilde şöyle ikili ikili giderek çıkamayacakları şekilde şuraya da bir tane koyak. Tamam. Şöyle bir bakalım ne var. Oo, kaybolma laneti diyor.
Sen neden bana sıkıyorsun yavrum? Hayırdır? Sen hayırdır lan? Sen kim köpek? Müzik diski, L N P'ni bilmem ne, altın. O altın bloğumuz var burada. Şöyle bir şunları alalım. Burada ne kaybolma laneti, kaybolma laneti. Neden bu kazmalarda kaybolma laneti var? Şunu hızlı bir şekilde aldık. Ee, elmas bıraktık. Yanlış bir hamle olmadan şöyle alalım elmasımızı da. Ne bırakabiliriz ya? Altın giyince bir işe yaramıyor. Hatta yarıyor bazen. Bazen vurmuyorlar. Bilmiyorum ya. Şöyle bir bakalım gereksiz ne var burada? Gereksiz bizde netherrack var. Hatta yok lan, ne yaptım? Neyse bunları kullanırız. Şu diski de alayım bakayım nasıl çalıyormuş. Burada bir de bayağı bir loot çıkacak gibi düşünüyorum arkadaşlar. Şurada. Şunu bir böyle kıralım bir. Yukarıdan kimse gelmesin de ondan korkuyorum. Başka nerede loot var? Oy burada bir sürü var. Oy ne? Lan burası çok büyük lan. Şöyle bir buralara bakmak istiyorum. Oğlum her yer kaynıyor onlarla lan. Şöyle şu taraflara sağa sola gitmem gerekiyor. Yanlışlıkla aşağı düşmeyelim de. Üf, altın bloğu var orada. Uy orada sandıklar var. Hemen oraya koşa koşa gitmek istiyorum. O orada da bir sandık tam da ortada. Burada oy buradakilere bak. Sen buradan çıkamayacaksın değil mi? Yavaştan sizleri buraya armağan e, şey yapabilir miyim lütfen? Yavaştan buraya gelir misiniz kanka? Size bir iki, iki laf sözüm var da. Lan nasıl vurdu lan o? Oğlum nasıl vuruyorsun sen? Ananı avradı nasıl oluyor? Can çabuk dol. Az kalsın ölüyordum bu arada. Lan buradan gelemezsiniz değil mi? Yok. Sen de öl pislik. Arbelet düşürdü bu arada. Hemen bir canımız fullensin. Şu karşıya geçip sandıklarda bakmak. Bu, bir tane mi sandık var? Bir tane var. Daha sonra oradan ortaya geçeceğim hızlı bir şekilde ama onu da. O adam lanet olası baltalı ve altın kemerli adam yanıma gelmeden o loot'u da almak istiyorum ama burası bayağı büyükmüş. Şu altın bloğu da almak istiyorum. Çok sohbet etmeden çok konuşma ben Muhammed. Hadi bakalım. Aa, kemik bloğu. Bunlar boş. Şunları alabiliriz. Şöyle şurayı kapatayım da gelemesinler. Şu yukarıdan gelemezler. Tamam, sıkıntı yok. Şurayı da böyle bir tık yaptık mı tamam. Ne var? Demirler var. Sancak deseni var. Domuz burnu. Domuz burnu. Bu da domuz burnu. İkisi de domuz burnu. İdareten sen bir gel. Bir altın külçesine çevireyim seni. Tekrardan sen gel bakayım. Lan o kadar güzel yere koymuşlar ki bunu. Ben de dedim oğlum ne var burada lan? Lan hiçbir şey atmadı. Bloğu kaçırıp gitti. Oğlum lan ne kalleşsiniz lan siz. Bloğu kaçırıp gitti. Aman tanrım. Oo bloğumu geri getirmiş. Çok iyi, çok iyi. Şöyle bir sandığın içine hemen alıp çıkacağım. Hoppa, bu kadar basit. Şimdi bu şekilde tekrardan gidiyoruz arkadaşlar. Şu sandığa bu sefer. Orada bir sandık daha buldum. Bu arbaletliğe baksana nasıl çıldırıyor ya. Onun burada da yumruğu varmış lan. Bastion'larda da yumruğu var. Haha, beni alacağını mı sandın lan? Öl. Öl lan. Geriye doğru kaçmamız lazım arkadaşlar. Toplandılar baya. Tamam. Siz enayiler. Hayır. Nereden sıktın lan? Sen bir gel buraya, gel bir. Çok iyi. Ne düştü? Yine arbalet düşmüş. Hemen canımızı fırlayıp bu adama girişelim şuradaki. Bunlar bilmiyorum sıçrayınca mı bilmiyorum ama bir sıkıntı var ya. Sıçrayınca vurabiliyorlar. Harbi vurabiliyorlarmış. Şimdi sen bir öl bakayım ya. Sen bir öl ya. Yeter ya, bıktırdın bizi ya. Ha ölüyor. Ha!
<laughs> Şeye düştü arkadaşlar. Lavın içine düştü ve pişti. Tamam, sıkıntı yok. Şu bloğu alıp ve şuradaki sandığı almam lazım hızlı bir şekilde. Mekanlarında adamları rezil ettik resmen. Hızlı olmam lazım. O bayağı bir hayır geliyorlar. Burada sandık var mı? Yok ama orada bir tehlike var. Lav var orada. Hem de bayağı derin bir lav belli oluyor. Hem bu şekilde aldım kaçtım. Hoppa. Tamam. Başka nerede sandık vardı? Şuradaki sandığı alıp ve şu sandığa gitmemiz lazım. Orada bayağı bir e, piglinler, piglin bayağı bir var. Oraya dikkatli bir şekilde gitmemiz lazım. Bir, bir yemeğimizi fullleyelim. Oraya yavaş yavaş gidek bir. Bak vurmuyor bana. Kafamda kask var diye mi acaba? Oğlum seni soymaya geldim lan. Yavaştan şöyle bir bakalım kimse var mı etrafta? Yok galiba. Hayır. Oo, antik kalıntı buldum. Birazcık daha tekrardan bu yıldız belasıdır nedir? Yıldızlı kara taşmış. Servet işe yaramaz. Ruh hızı. Oy! Ruh hızı mı? Al şunu da. Antik kalıntıyı da almamız lazım. Neyi atmam lan? Neyi atalım? Neyi atalım? Odunları atalım diyeceğim de. Yok, crafting table'ı at. Zaten odunumuz var. Oo, yeni şeyler açıldı. Derinlerde saklı gelişimini yaptık. İnşallah ölmeyiz burada. Nerede olduğumu tam olarak zaten bilmiyorum. Şu bloğu bir alayım. Alırsam saldırır direkt bana. Dedim size. Sen bir gel buraya. Buralara bir gitmek istiyorum. Şöyle bir hızlı bir şekilde. Burada bir şey var mı? Yok. Oo, bir sandık daha buldum. Derken üst kata mı çıkıyor bura? Yok ya, üst kata çıkmıyor. Yok böyle. Ya her katta belirli bir sandık var gibi geliyor bana. Şöyle yolumu çizeyim şöyle bir. Şuradan gelmelerini hiç istemiyorum. Daha doğrusu şöyle bir duvar kurmak istiyorum şuraya. Kanka bir çekilsene, sen görüş açımı kapatıyorsun. Çekil bir. Aslında bunlara vurdurursam onların peşine gider. Ne var? Bir antik kalıntı daha, antik kalıntı daha konuşamadım. Ve bir altın bloğu. Dört altın bloğumuz oldu. Lan korktum lan. Var mı burada bir şey başka? Acilinden bayağı bir acilinden blok kazmamız lazım. Lan buraya gelmişiz ya. Neyse bu kadarlık yeter. Oy oğlum bayağı büyük lan burası. Şu karşıya geçti. Gerçi oradan mı geliyoruz biz? Aynen biz oradan geliyoruz zaten. Orayı lootladık. Şu üst katlara bir çıkmak istiyorum ya ama bize blok lazım onun için. Şöyle biraz buradan blok kazmak istiyorum ama yer de yok aslında, o da var. Bir crafting table. Crafting table'ı buraya mı koymuştuk? Yok. Hızlı bir şekilde bir crafting table, şu üstümdeki envanter, şu altın olsun falan filan. Altın parçacıkları, demir parçacıkları, onları bir çevireyim arkadaşlar. Aslında şu keskinlik kılıca gerek yok bence. Şu iki tane de altın parçacığına gerek yok. Altın külçemiz oldu. Artı bir tane fazla kaldı. Onu da şimdi böyle bu şekilde atalım arkadaşlar. Şimdi hazırız. Bloklarımızı topladık. Şu yukarı çıkacağım arkadaşlar. Şuralara çıkacağım. Bakalım burada blok, sandık falan var mı? Burada bir şey var mı? Gördüğüm kadarıyla yok. Lan burası sadece merdiven kısmı mı? Bence de merdiven kısmı bu orta kısımlarda oluyor genelde. Sandıklar. Burada hiçbir şey yok. Bir tık üst zaten bitiştir. Oo, altın bloğu. Tam bu altın bloğu var. Sandık da var orada. Oo, burada da altın bloğu. Bir tık alta inmemiz gerekiyor o zaman. Şöyle burayı bir kapatırsak şöyle kimsenin gelmemesi için. Şu altın bloğu bir alalım diyeceğim ama şöyle bir şey yapar. Şunu atmamız gerekiyor. Tamam. Hatta geri de alabiliriz şöyle. Başka nerede vardı? Şurada altta hemen. Altın bloğunu, o, o altın bloğunu da aldık arkadaşlar. Şimdi Oğlum sandık yok lan. Çıldıracağım ha. Neyse iki tane demirci şablonu arkadaşlar baksanıza. Domuz hem de domuz burunlu. Lan oğlum düşüreceksin beni. Çekil buradan. Bir tık daha yukarı böyle bir çıkayım. Yukarıdan bir göz atayım. Bakayım sandık bulursak devam ederiz. Sandık yoksa buraya aslında gitmedim. Oraya bir gitmek istiyorum. Onun korkulacak kadar şey değil lan, zor değil. Yoksa bana mı kolay geldi bu? Yok ya, başka sandık yok yanılmıyorsam. Ama bunlarda galiba yanılmıyorsam şey vardı ya, böyle bir belirli bir kısımda altın e, blokları vardı bir sürü. Ben orayı göremedim. Şöyle bir bakayım etrafa sağa sola derken sandık var mı? Yok. Şuraları sanki fazla lootlamadık gibi geliyor bana. Tamam neyse, lootlamışız her yeri. Ben çıkıyorum gidiyorum maalesef arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bu şekilde bu üste çıkalım. Sonunda portalımıza geldik arkadaşlar. Bayağı bir güzel lootlarla Nether macerası yaşadım. Şimdi size ne göstereceğim? Bu altın çizme aldık ya, ruh hızı bir. Bir de ruh hızı bir bir de arkadaşlar. bire baksanıza, şu nasıl bir lan? Şu hıza bakar mısınız? Normalde burada o kadar hızlı koşamıyoruz. Bayağı bir hızlı koştuk ya. Bayağı bir hızlı. Efsane bir olay. Bu çok efsane bir e, bot arkadaşlar. Canı da bu arada gidiyor. E, kaç adımda bir e, gidiyor bilmiyorum. Kaç adımlık bilmiyorum ama e, çok efsane. Ara, buraya aslında bir sandık yapabiliriz. E, hatta buraya bir base yapabiliriz. Nether base arkadaşlar. Nasıl Nether base'i? Şuraya şimdi bir tane kapı yapacağım. Bakın şurası. Şurası şey kapısı olsun hatta. Böyle sağlı sollu e, kapılar yapacağım. Sağa sola buraya, burada bilmem ne var. Burada Bastion ve Nether kalemize giden yol var. O şekilde is adlandıracağız. Ar- Arkadaşlar adlandıracağız. Yani şimdi bir kapı yapmak istiyorum şuraya. Ve bu şekilde olsun. İsim yazdırırız da şimdi değil, üstümüzde yok çünkü tabela. Tabelaya getir takarız buraya. Neyse artık evimize bir dönelim arkadaşlar. Evimi özledim be. Öldüm ama yine de olsun, evi özledim. Bu şekilde gelelim, girelim ve eve gidelim. Oha, akşam olmuş. Hızlı bir şekilde gidip uyumam lazım. Çünkü mob yaratık spawn olabilir etrafta, sağda solda. Zaten e, savaştan geldik. E, bir de yaratığın spawn olmasını istemiyorum. E, yoruldum bayağı. Oo, Yusuf yetmiş iki kırk ikinin atı, pardon eşeği ve kral atı diye bir isim koymuştu Yusuf'i. Onları gördüm, bayağı mutlu oldum arkadaşlar. İşte özlemek böyle bir şey. Özledim lan, evi özledim. Piglin tarafından katledildiği savaş domuzları gelişimini yaptık ve başka ne gelişim yapmıştık? Derinlerde saklı gelişimi. O da sandıkta bularak bir, iki, hatta iki antik kalıntı, iki tane daha bulabilseydik mükemmel olurdu. En azından bir tane netherite zırhımız veya aletimiz olurdu arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde aşağı bir ineyim, şu envanterimi bir boşaltayım arkadaşlar. Envanterimi boşalttım arkadaşlar. Şimdi bir iksir standı yapacağım. İksir standı için ne gerekiyordu? Kırık taş gerekiyordu yanılmıyorsam. iki üç taneydi galiba aynen. Bir tane de tabii ki de blaze çubuğu gerekiyordu. Blaze çubuğumuzu aldık. Ve yanılmıyorsam bir tane de üstte, evet, iksir standımız hazır. Blaze tozu da hazır olacak. Şimdi bize ne gerekli arkadaşlar? Bu köylülerimizi ısıttırtmak için tabii şey ismi neydi? Zombi de gerekli. X şey köylülerimizi ısıttırmak için zombi lazım.
Zombiyi de şimdi alabilir miyiz ki bilmiyorum. Neyse bir iksir standımızı yaptık. Öncelikle ne yapabileceğiz, ne yapacağız biz iksir standımızda? Biraz zayıflık iksiri yapacağız. Zayıflık iksiri de arkadaşlar yanılmıyorsam örüm, mayalanmış örümcek gözüyle yapılıyordu. Mayalanmış örümcek gözü. Mob yaratıklar nerede, burada mı? Mob atı evet. Şurada çok az var. Evet çok güzel. Bir tane alalım şöyle bir mayalanmış örümcek gözü nasıl yapılıyordu onu da hiç bilemiyorum. Şöyle bir mantar, bir şeker ve bir örümcek gözünden yapılıyor. Şimdi mantarımız var mı? Mayalı örümcek gözü arkadaşlar mayalanmış fark etmiyor. Örümcek gözü, şeker ve kahverengi mantarımızla birlikte elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Cam. Şimdi bize su şişesi lazım ve onun için de cam gerekiyor. İki tane su şişemiz var. Hatta şöyle bir üç tane yaparsak üç taneden kaç tane geliyordu tam olarak hatırlamıyorum. Bir bakayım. üç taneden üç tane cam şişesi geliyor. beş tane oluyor. Biraz daha alalım. Hatta biraz fazla yapalım. Bakalım kaç tane, bir maya gözünden kaç tane oluyor tam olarak. Bunların hepsini bir çevir ya. Şimdi su. Bize su gerekli. Sandık oda, büyü odası. Biz niye san, büyü odasını buraya yaptık ki aslında? Şimdi bu camı bir fırlat. Şu şeker kamışına da gere gerek yok. Bize bir kova lazım. Kova. Su alabilmek için kova üç tane lazım. Tamam gerek yok. üç tane yeter. Ee, şeye gerek yok. Ee, aşağı bir yukarı bir çıkalım. Biraz su alalım. Akşam olmuş mu? Tabii ki de olmuş. Hemen uyuyoruz tekrardan. Şimdi yirmi iki seviyeye düştük. otuz beş falandık arkadaşlar ölmeden önce. Şimdi hızlı bir şekilde gidip bir su alayım. Tekrardan bir eve geleyim arkadaşlar. O zaman daha sonra ilk iksirimizi yapacağız. O mob spawn olmuş bayağı. Geldim arkadaşlar. Sınırsız su kaynağımız da hazır arkadaşlar. Şimdi alalım şunu bir. Bayağı bir doldurduk su şişesi. Oha oğlum ya. Neyse. Şimdi iksir standımız nerede? Şurada. Bunu bir yere koyuyoruz. Ve o bir dakika bir şey unuttuk. Bir tane blaze çubuğundan şöyle iki tane blaze topu elde ediyoruz. Yeni tarifler açıldı. Onları aldık koçum. Gerek yok yeni tariflere. Bu arada yakında da end'e gideceğiz. Blaze çubuğu demek end demek arkadaşlar. E, şimdi koyalım bakalım şu e, su şişelerini şöyle şuraya üçer tane bize ne versin. E, öncelikle ne koyacağız? Bir dakika. Tamam doldu. Şöyle yapıyoruz. Bakalım. Zayıflık iksiri. Bunu da patlayıcı yapmamız lazım. Arkadaşlar oldu. Her birinin, her bir örümcek gözünden e, bir tane çıkıyor sadece. Uygulandı. Eksi dört saldırı hasarı ve bir buçuk dakika. Bunu patlayıcı yapmamız lazım. Atınca patlaması gerekiyor ve onun için de ne lazım bize? Mob atından. Mob atı neredeydi? Şurada. Heh. Bize bir tane barut lazım. Büyük ihtimal yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle bunu bir patlayıcı yapalım. Şu su şişelerine gidip şu iksir malzemeleri, büyü malzemeleri yazmıştık ama iksir malzemeleri o. Değiştirdim. Oraya atacağım bunların hepsini arkadaşlar. Tamam, patlayıcı zayıflık iksiri ve yerel bir hane. Biraha, birahane. Birahane mi? Lan ne diyorsun lan sen? Birahane biraz şey oldu ama ee, Değişik bir şey oldu. Neyse. Şimdi koyalım şu şu alta koyduk iksirlerimizi şöyle. Şu şişelerini de şöyle full dolduralım. Tamam, doldurdum şimdi. Şu şişesi şöyle ve zayıflık iksirlerimiz de böyle arkadaşlar. Oh be, bayağı bir yorucu oldu arkadaşlar. Bu şekilde bu altta bir dahaki bölümde yapalım. Şu iksir standıyla e, şu ne diyorlar şuna, büyü masasını için böyle, böyle karşılıklı olacak şekilde güzel bir mekan, hatta güzel bir base yapalım onlar için arkadaşlar. Şuraya bir tekrardan şunları göstereyim size. Şurası bizim diğer taraftan gelen yer ve burada ne var? Tabii ki de zindanımız var. Burada Yusuf ile birlikte e, videolar çekmiştik arkadaşlar. E, Yusuf ile birlikte yapmıştık bu zindanı arkadaşlar. Bayağı güzel zindan. Bu, bu arada şey, Türkiye'de Roblox yasaklandı arkadaşlar. Bildiğiniz üzere, biliyorsunuz bilmiyorsunuz bilmiyorum ama size söyleyeyim dedim. Ee, bilmiyorum neden böyle bir şey yaptılar. Yusuf da onun için videosuz kalacak. Şöyle kapıyı açayım. Burası da, burası da Yusuf'un bana yaptığı. Vay be, güzel yapmış lan. Yusuf'un bana yaptığı bir oda. Benim odam yoktu, onun odası vardı diye. Artık bundan sonra burada uyuruz. Yani yeniden canlanma noktası yapalım. Şöyle sandıklarını da koymuş. Bayağı güzel yapmış lan. Çok güzel. Bir an sandık buraya koymuş, niçin bilmiyorum. Ama güzel yapmış ya valla. Şu ne? Ya. He. <laughs> Nasıl yapmış lan bu? Aslında hayal gücü böyle bir şey. Aklına geliyor, yapıyor. Belki ilerleyen bölümlerde arkadaşlar Yusufi de yanımıza gelebilir artık. Çünkü Roblox yasaklandığı için Türkiye'de tekrar yanıma çağıracağım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu şekilde iksir standının yanında böyle bir F beş diyelim. Ve şöyle uzağa biraz gidelim. Şöyle yanına gidelim iksir standımızın. Bir bölümün daha sonuna geliyoruz arkadaşlar. Ee, güzel bir bölüm oldu bence. Çok eğlendim ben. Bayağı bir loot da yaptık. Bu arada e, su alırken de birazcık e, bal kabağı topladım. Elimdeki servetle. İpeksi dokunuşu yanında olmadığı için karpuzları bıraktım. Sadece bal kabağı topladım. Neyse tamam, bu kadar video arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kesinlikle kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bin abone olmaya çalışıyoruz. E, desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Çabucak olursak çok iyi olur. Daha güzel videolar gelir. Sizlerin önerdiği gibi arkadaşlar. Bir dahaki bölümde o zaman Minecraft'ın bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.